Evet, şimdi gelen duşakabinimizi kutusunu açıyoruz. Bir tık yüksekte yapsak ama nasıl havada duracak ki bu? O direkt oturan galiba. Ayak falan çıkmadı içinden.
Ama şeye gerek yok ki. Boru burada olsa direkt buna oturacaktı zaten.
Evet.
Çünkü boru şey zeminde aynı ya.
Aha. Kestiririz olmazsa.
Neyi?
Tabana.
Ha, keseriz biz de ya, punch var ya.
Tahtayı keseriz de demiri kesemeyiz.
Hangi demiri?
Alttaki demiri.
Demiri kesmeyeceğiz, tahtayı keseceğiz sadece. Boruyu demir var mı bunun altında?
Kanki arabanın sacını nasıl yapacağız?
Arabanın sacından yüksek ki bu.
Geçirecek kadar mesafe var mıdır?
Vardır, vardır. Bunu çıkaracağız kanki.
İstersen tahtayı bir koyalım. Bakalım oluyor mu? Ben getireyim tahtayı.
Bunu zaten bir tık kaldırıp yukarı doğru presleyeceğiz, anladın mı? Buradan boşluk kalmayacak.
Aynen. Aşağıya silikonlayacağız.
Aşağıyı dolduracağız. Aşağıyı doldurmak daha iyi. Tamam.
İkinci adımı anlatıyorum. Şuradaki giderle şu kalemle çizdiğimiz yer arasında tahtayı kesip gideri oradan geçirmeye çalışacağız.
Başta çok zorlamak istemiyorum. Altta demir memir var ya. Şimdi o gaz bir şeyi geçiyordur.
Aynen, ne olur ne olmaz ya. Tehlikeli o. Zaten çok da mesafe yok ki. Şunlardan kıvılcım olur, bir şey olur.
Onları işte sökeceğiz aga.
Aynen.
Boru dönerse müthiş olacak.
Aynen.
Biraz daha genişletiriz onu zaten şimdi görerek.
Aynen aynen. Burak suyu boşalt. Çözdüm. Tamam. Evet.
Bu yeni yaptığımız boru. Ucu dışarıda. Bu da eski boru. Gidere bağlanan. Bakalım bunu buraya getirmeyi düşünüyoruz. Bu gideri buraya getirmeyi düşünüyoruz. Bağlantıyı o yüzden boş bıraktık, yapmadık. Üzerimde tabi battı. Anam, anam. Üstüm başım toz içinde.
Şimdi kanki silikonlayalım bunun altını. Küveti yapıştıralım.
Olur kanki.
Borusu bunun boşta değil mi aşağıda?
Borusu boşta, yukarı bağladım ben onu.
Nereye? Ha şeye.
Hı hı. Hani giderken sallanmasın, yere çarpmasın diye.
Şurada biraz su duruyor, o da şeyden dolayı. T diye. Santim direkt şeye kıta kıt olacak. Gerçi o boru buradan her türlü girer.
Aynen aynen, her türlü girer orada.
Buradan ona gideri çıkaracağız. O gidere sonra bağlantı yapacağız.
Şimdi banyonun yan kapaklarını takıyoruz. En son silikon çekeceğiz ve banyo bitti.
Nasıl oldu lan? Şak diye oturdu ya. Böyle bir şey var mı?
Oğlum sus, nazar değdireceksin ya. Hadi gelin duşakabine bakalım. Oho. Şöyle göstereyim. Bir de içeriden göstereyim. Sadece şurada şeyden bile bak, kamerayla bile gözükmüyor ha. Bak şu kadar ufak bir boşluk var.
Hayır, bir şey olmaz ondan.
Oradan da lastikle kapatacağız.
Gidelim kahvaltı.
İçini beğenecek misin?
Aa çok güzel olmuş. Duş yeri. Aynen. Beyaz mı zaten ha? Şey yapacağız değil mi sadece oraya?
Dışını kaplayacağız sadece.
Şurayı kaplayacağız beyazla.
Camlarına.
Aa evet çok güzel olur. Bence de. Bunların boyunu ölçeyim ben bugün sipariş vereyim.
Silikonladınız yani değil mi?
Yok, silikon olmadı. Aç aç.
Silikonlamadık.
Burası ne?
Orası eskiden kalan silikon.
Ha tamam.
Aç bakalım. Gir içine.
Tamam canım, gayet geniş, daha ne olsun yani. Duşun içi. Aynen. Şuraya koyarız. Aynen. Güzel. Vallahi çok güzel olmuş bence. İyi olmuş bence ya boyu. Şu kapı da iyi olmuş. Aynen. Güzel olmuş, elinize sağlık valla. Vallahi çok beğendim ya. Güzel olmuş.
Hadi bakalım, beğenmekten olmuyor Ayşe Hanım.
Ha, ne yapacağız?
Azıcık elimiz iş tutsun lütfen. Alın bakalım silikonu.
Nereye silikonlayacağız?
Oraya.
Niye? Sonra beraber silikonlasaydık ya daha iyi.
Aa, bu şey kaba silikon. Bak burada çok boşluk var ya.
Ha, onları mı yaptın?
Aynen, kapatmak için.
Evet, şimdi Yasin silikon çekecek, ona bakacağız. Yasin Bey ne yapıyorsunuz?
Kafam 1 milyon oldu. Daha şimdiden.
Beyaz silikon mu?
Evet.
O boşlukları dolduruyorsun değil mi? Orada boşluklar var köşelerde.
Aynen. Bunun üzerine biz gene şey yapacağız.
Onları
Silikon çekeceğiz ama bu kabalarını doldurmak için mecburen silikonluyor oraya.
şekli güzel dursun diyor ama şu an.
Bak şekli güzel durur. Bak böyle çektiğim zaman gördün mü?
Hı.
Ama doldurmuyor. Bizim amacımız böyle doldurmak.
Ama tekrar doldur doldur yapacaksın işte üzerine. Başta bu da düzelt.
Seni mi kıracağım? Tabii ki yaparım.
Aha, aynen. Evet, daha güzel oluyor. Çamaşır makinesinin şeyini de geçirdiniz mi buraya?
Bak boru burada.
Nereye geçirdiniz onu?
Buraya şey yapacağız. Deleceğiz burayı.
Hı.
Şu alana. Buradan delip bunun da şeyini de lavaboyu da buraya koyacağız ya.
Hı hı.
Buradan T atıp ikisini birleştireceğiz. Böyle aşağı gidecek.
Hmm.
Aynen. Bu boru oynayabiliyor bu arada. Sabit değil şimdilik.
Ha, iyi bari.
Aynen.
Onda silikon kaldı mı?
Sanki bitirdim.
Aynen.
Bakalım bitmiş mi? Aynen. Dibini görmüşüz.
Evet, dibi. Dyson en kaliteli. Göster bakayım Dyson'ımızı.
Dyson Extra.
D görünmüyor ama.
Böyle yapayım.
Çevir. Evet, Dyson en kaliteli silikonmuş.
Şuna bak ya, şuna bak. Adamlar buraya kilit koymuşlar.
Aynen. Önce onu çıkartıyorsunuz. Sonra silikon makinesine koyup sıkıyorsunuz.
Sıkıyorsunuz. Dyson'a sahip olmak kolay değil.
Tanesi 30 TL.
Cik.
Aynen.
Güzel olmuştur. Her gün bir şey yapıyorsunuz.
Aynen. Yarın yandaki dolabı yapacağız. Mutfağı bitireceğiz. Artık kapaklarını falan.
Biraz karavanın tahtaları yamuk yapmışlar.
Biraz değil. <laughs> Baya.
Aa, şurası yine bulaştı. Bak onu silemem.
Gördüm gördüm. Sileceğim şimdi. O kadar önemli değil. Üzerine şey gelecek zaten aşkım.
Ha, doğru söylüyorsun. Kenarı önemli ama.
Aynen.
Şekil kalacak çünkü kenarı.
Bunun da üzerinde şey var ama. Bak şöyle koruyucu bir şey var.
Ha, iyi bari.
Muşamba var. Aynen.
Bak çok güzel oldu şimdi.
Silikon. İşi şimdilik bitti. Ama beni de çok mahvetti ya.
Ellere bak.
Baksana ellerime. Ya şey de yok ya böyle. Su falan da yok ya. Şu bezle idare etmeye çalışıyorum.
Aslında eldiven giysen silikonlu şey yaparken değil mi?
Evet ama eldivenimiz de yok ki. Şimdi nereden gidip alacağım?
Var aslında evde.
Nerede?
Evde ya.
O eldivenler olmaz. İnşaat eldiveni lazım. Yapışır gene. Bu sefer eldiveni de çıkartamam. Hiç olmaz.
Doğru.
Ama şöyle bir bak içine.
Şimdi köşelerine yaptık zaten.
Aynen.
Şu kenar kısımlara da karşıdaki o beyaz plastik laminat diyelim.
Beyaz laminat. Aynen.
Onlardan geleceğiz. Şu köşelerde boşluklar vardı. Onları kapatmak için. Şu köşede hala bir boşluk var.
Oraya çubuk alacağım.
Oraya çubuk alacağız. Mesela biz şurada bir kocaman bir boşluk vardı. Şu kısım boşluktu yani. Oraya da çubuk bulduk. Şöyle şuraya doğru koyduk. Üzerini silikonladık. Mesela şu alttaki şu kısım. Şöyle şurası boşluktu. Bir çubuk koyduk şimdi oraya. Diğer yan tarafa da öyle yapacağız. Ama bayağı güzel olmuş bence.
Bir de ellerimi çek.
Şöyle. <laughs> İnşaatçı eli olmuş.
Evet, aynen. İyice ameliyeye döndük.
Aynen, o zaman yarın görüşmek üzere.
Görüşürüz.